Şu an bir e, futbol yorumcusu olarak da bir yorum yapmak istiyorum. Ya Fenerbahçe'de Sörloth Fenerbahçe'ye gelmek istediği bir yerde ne oynadığını biliyoruz. Tam pivot santrafor. Hani böyle bir oyuncu varken başka bir oyuncuya gitmek de çok da aklıma yatmıyor ya.
Abi orada yaş ve maliyet konusu.
Yani burada bir oyuncu güzel yani maliyeti de e, eğer otuz bantlarında da bitebiliyorsa e, kaça almayı bekliyorsun abi Sörloth'u yani? O, ona mı alacaksın? Bedava mı alacaksın yani? Kaça alacaksın? Yani ne yani? Sörloth otuz eder. E tabii diyeceksin cebinden mi veriyorsun parayı? Tabii ki cebimden vermiyorum ama piyasada da geleni gideni biliyoruz kaça gelip kaça gittiğini. Şimdi adam Atletico Madrid'de yirmi dokuz tane gol atmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Kaldı ki hoca son zamanlarda çok ısrarla onu ilk on bir oynatmaya başladı.
Genelde sonradan oyuna giriyor.
Performansını hep oyuna sonradan giriyordu ve ona rağmen yirmi dokuz gol atmış. Ee, Milan kariyerine bakıyoruz Nkunku'nun. Bu sezon altı ayda iki golü var. Tamam burada e, muhakkak e, bu sezonun tamamı mı e, Efe yirmi dokuz gol?
Yok. Komple Atletico Madrid kariyeri.
Komple Atletico Madrid kariyerinde yirmi dokuz gol atmış. Evet oyuna son ama e, o ligde de e, gol atmak oranın liginin sertliğinde e, kabul etmek gerekirse ne oynadığını ne attığını biliyoruz. Trabzon'da ne attığını biliyoruz. Yani bu çocuğun bir istikrarı var. Yani Villarreal'de oynamış, yirmi altı gol atmış. E, Sociedad'da kiralık on altı gol atmış. Yani çocuk gol atıyor yani. Çocuğun böyle bir özelliği var.
Evet.
Yani bu çocuğu da kaça alacaksın abi yani? Bedavaya alacak halin yok.